Kendine gel Marion.
Yine zarar olması, bunun olması gerekmez.
Sakın, sakın dokunma bana, her şey bitti.
Lütfen sakin ol.
Yapma lütfen.
Hadi ikimiz de yetişkin insanız.
Frank dur.
Evet, aklınızı kaçırdığınızdan korkuyorsunuz değil mi? Ama bunun aksini kanıtlayacağım. Merak etmeyin. Ölü ya da diri onu bulacağım.
Otuz beş yaşlarındaymış. Boyu da bir metre seksen santim. Yetkililer geçen cumartesi akşamı göl bölgesinde bulunan kişiler arasından tanıklık yapabilecek birilerini aramakta. Ben Beverly Blake, Doğu New Orleans'tan ses.
Hey, neredesin? Sizin neyiniz var? Yeterince temizlenemediniz mi?
Aa, ben tam olarak hazır değilim. Sen git, birkaç dakika sonra dönerim.
Ha, bana kalırsa yeterince hazırsın. Hadi gidelim.
Birkaç dakika daha sabret lütfen.
Neden?
Bu kadar oyun yeter. Dinle. Sana yardım edeceğime söz vermiştim. Bunu yapıncaya kadar da dinlenemeyeceğim.